Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir açılımda birlikteyiz. Aklımızdaki, kalbimizdeki kişi, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizinle ilgili ne yapmak istiyor? Bunu yapabilecek mi? Yani bunu eyleme dökebilecek mi? Olası eylemi ne olur? Siz ne yapmalısınız? Ve sistem mesajıyla açılışı bitireceğiz. Desteleri önceden hazırladım. Çünkü farklı farklı destelerden seçmek istedim. Bu arada e, arada bir kombi çalışma sesi duyabilirsiniz. Kusura bakmayın, yapabileceğim bir şey yok. Bulunduğum alanda kombi var. E, havalarda soğuduğu için açık. O yüzden arada arada çalışıp duruyor, yavaşlıyor. Bunun sesi size yansıyabilir. Umarım yansımaz ama yansırsa da yani sizin bilginize olsun şimdiden. İki tane destemiz hazır. Yeşil kart ve mavi kart. Lütfen birini seçip odaklanın. Ben yeşil kartlı desteğiyle başlayayım hemen. Evet, yeşil kart için, yeşil kartı seçen arkadaşım için aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizinle ilgili ne yapmak istiyor diye sorduğumuz zaman çok güzel kartlar geldi. Aslında şey diyor yani e, mutlu bir yuva, mutlu bir aile ve bunu sağlam temelli, yıkılmayacak şekilde yapabilmek, emek vererek, planlı programlı yapabilmek, e, sizin ve kendisinin maddi güvenliğini sağlayabilmek, <clears throat> hayattan doyum almak, huzur bulmak, aynı zamanda aile geleneklerine saygı duymak, aile yapısına saygı duymak da burada e, geçen bir tema ve kendi ailesinden, soyundan gurur duymak ve ailevi kültürel birikimini, bilgilerini gelecek nesillere aktarmak. Yani bunu sizinle paylaşmak olarak anlıyorum ben. Yani şayet evli değilseniz, hayatınızdaki bir insan değilse sizinle e, sosyal çevresine de dahil edeceği sizi tanınan, bilinen, e, geleneksel bir aile, yuva kurma e, muradı var görünüyor bu insanın. Şimdi git gel ileri geri kartı var niyette. Ona baktığım zaman özgürlükle ilgili biraz kaygıları olabilir. Özgürlüğünü kaybetmek teması burada vurgulanıyor olabilir. Bir gitgelli durumu var. Bunu aşacak bir fırsat, bir mucize, bir şans yakalamak istiyor. Sizinle bu sağlam temelli yuvayı kurabilmek için ve sizin de maddi güvenliğinizi, kendisinin de maddi güvenliğini omuzlamak istediği bir durum var.
Kendi aile yapısından gurur duyuyor olabilir ve bunu, e, bu yapıyı sizinle de oluşturmak istiyor olabilir. Şimdi devamında ne yapmak istiyor diye baktığımız zaman yalnız değilsiniz. Soyutlanma, fiziksel bağ, topluluk. Burada baktığı zaman yani yalnız değil, bu insanın bir kalabalığı, ailesi, bir tebaası var. Ee, ve e, bunu yapabilmek için belli bir oranda ondan soyutlanması gerektiğini düşünüyor olabilir. İleri geri ikilem de bundan kaynaklanıyor olabilir diğer taraftan. Ve bir hamle yapacağım diyor, yani hani bir hamle yapmak istiyorum. Yani bütün samimiyetimle, dürüstlüğümle, bütün enerjimle ortaya çıkmak istiyorum ve Rabbim ferah, ferah versin, refah versin. O zaman hedefine ulaşmış olacaksın diyor. Yani zihnimi de kullanarak, hamle yaparak, iletişime geçerek, eylemsel davranarak bunu oluşturmak istiyorum diyor. Ya yalnız kalmak istemiyorum, artık bu aileye sahip olmak istiyorum teması da var burada. Peki bunu başarabilecek mi diye sordum. Evet, hayır kartlarına evet başaracak diyor. Yani bu denge ekinoks, ekinoks kartı tam da denge sonrası neşe gelecek. Yani bu ileri geri hareketini tamamlayıp e, dengeye geldiği zaman bunu başaracak hareketi de yapabilecek görünüyor. Peki ne olur olası eylemi diye sormak istiyorum. Güç meleği güçlü bir hamle olacak. Yine beş rakamı dikkatimi çekti. Kendisini özgürleştiren bir hamle de olabilir. Yani özgürlüğünü de koruyacağı bir hamle de olabilir. Rafael yedilisiyle bir karar verme zamanı gelmiş görünüyor. Ne istediğin konusunda netleşmek ve ondan sonra güçlü bir hareket yapmak ve e, toksik toksit enerjilerden, toksin enerjilerden uzaklaşmak. E, bunun eyleminde olacak şeyler. Peki devam edelim. Sevgiyle gelmek istiyorum diyor. Yani sevgiyi var etmek istiyorum. Sevgiyi ortaya çıkarmak istiyorum aramızdaki. Ve imparatorluğu, <laughs> imparatorluğumu kurmak istiyorum. Yani organizasyon ve mantık, disiplinli bir şekilde bu durumu organize etmek, mantıklı bir şekilde bu durumu kurmak, yapmak, yapılandırmak ve bu konuda liderlik etmek zaten bana düşer. Hani bana düşecek diye düşünüyor. Sabır yedi yedi kartları, yani gereken sabrı gösterme ve artık bir karar verme, ne yönde ilerleyecek, ne yapacak, bu tema tekrar göründü. Ve Dönüşüm, bir şeyleri dönüştürmek, olan durumu dönüştürmek, değiştirmek, gerekirse kendinde bazı değişimler yapmak, gerekirse ortak alanınızda bazı değişimler yapmak ama mutlak bu hamleleri gerçekleştirmek, bir imparator edasıyla güçlü bir şekilde bir karar verip seçim yapıp ne yönde ilerleyecek, neyi var edecek, işte sevgiyi zaten ortaya çıkarmak istiyordu. Zaten yapmak istediklerini önde okumuştuk. Hamlesi şimdi ne olur, hareketi ani mi olur desem burada bir imparator kartı var. Burada büyük bir dönüşüm kartı var. Burada yedi sabır kartı var. Yani Rafael yedilisi var bir tek duygusal, hani biraz hızdan bahseden. Diğerlerinin hepsi şu büyük arkana, büyük arkana, büyük arkana. Bunu da büyük arkanadan sayabiliriz. Yani baktığın zaman yani burada yani denge sonrası neşe, tam da gerçekten kadersel bir süreç olabilir bu. Ya bu insan hamle yapmak istiyor. Çok net bu konuda ama gerçekten bir dengeye gelme zamanı içindeki hadi yürü zamanı bekleniyor. Beklenmesi de gerekiyor galiba. Çünkü büyük arkanalar tamamen. Neredeyse iki kart dışında. O diğeri de birisi zaten e, şuradaki zaten sabır kartı, hani bekle meyvesini, emekleri meyvesini almak için. Buradaki de hareket ne, ne yönde, neyi seçeceksin, hani onu belirle. Özellikle duygusal olarak hani duyguların ne arzuluyor, neyi tam olarak istiyor, hani onu ortaya çıkaracak seçimler yap. Zaten o da belli, sevgiyi istiyorum diyor. Bununla ilgili hareket yapacak. Yapacak bu insan ama gerçekten de burada birazcık e, dönüşüm kartı da var. Bu dönüşüm yani bayağı bir emekli zaman isteyen, dramatik olabilir. O yüzden bir, bir, belli bir vakti olabilir. İşte bu ekinoks zamanı ne zaman? Mayıs'ta mı oluyor? Bilemiyorum. Belki o zaman olur. Belki de yani on bir rakamı da dikkatimi çekiyor. on birinci aydayız. Denge sonrası neşeye gelince, neşeye gelince işte yani bu birazcık dediğim gibi bu kişinin çok elinde değil, niyeti çok güzel, yapmak istedikleri gerçekten hani e, bu zamanda az bulunur. Çünkü insanlar kolay kolay sorumluluk almak istemiyorlar. Ama e, bunu yapmak istiyor yani. Bu elini taşın altına koymak istiyor. Ama bunun bir zamanı var. Bunu o da bilemiyor. Peki siz ne yapmalısınız? yedi evlilik kartı geldi. yedi, yedi, yedi. Mucizeleri beklesen. <laughs> Mucizeler kapıda. <laughs> Evlilik bir elmanın İki yarısı olmaktan öte farklılıklara saygı göstermek, birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın diyor. Size gelen tavsiye, kendi içinde tam ve bütün ol. Yine size gelen bir tavsiye. Kendinizi bir kurgunun içine hapsetmeyin. Açın kapılarınızı. Açın ki hayat sizi elinde avucunda tutamasın. Hayattan beklemeyin. Siz şaşırtın hayatı. Çok güzel gelmiş. <laughs> Kendinizi bir kurgunun içine hapsetmeyin. Yani sebep, sonuç, işte olası, olasılık bu, olabilecek olan bu deyip kendinizi o sınırlar içine hapsetmeyin diyor. Ve açın kapılarınızı, açın ki hayat sizi eline avucuna alamasın. Elinde avucunda tutamasın. Hayattan bekle, beklemeyin, siz şaşırtın hayatı diyor. Çok güzel geldi. Ve son olarak hediyeleşmek, hediye vermek. Bu gönülden bir enerji de olabilir, gönülden bir sevgi de olabilir. Gerçekten bir hediye almak da olabilir. Onun sevdiği bir şeyi yapmak olabilir. O uğur getirecek, şans getirecek size. Hediyeleşmek. Belki sohbet etmek olabilir. İhtiyaç her neyse o noktada belki o olabilir. Peki sistem mesajı size ne söylüyor? Diyor ki ilahi varlığa teslim olun. Gerçekten burada bir zamanlama var. Yani hani sizi aşan bir durum var. Ve parlak gelecek sizi bekliyor. Endişelenmeyi bırakın, her şey yoluna girecek de dedi kartlar. Ve yeşil kartımızı da okuyalım. Şöyle söylüyor. İnsanı öğrendim. Sonra insanın içinde iyiler ve kötüler olduğunu, sonra da her insanın içinde iyilik ve kötülük bulunduğunu öğrendim. Sonra güvenmeyi, sonra da güvenin sevgiden daha kalıcı olduğunu ve sevginin güvenin sağlam zemini üzerine kurulduğunu öğrendim diyor. Güven önemli olacak demek ki burada. Yani herkesin içinde iyilik ve kötülük var. Ee, ve e, sevmeyi besleyen en güzel şey karşılıklı güven. Burada o güveni verebilmek, belki de hediyeniz o olsun. O güveni verebilmek bu insana. Güven sevgiden daha kalıcı. Ve sevgi güvenin sağlam temelleri üzerine kurulduğunda tadına doyulmuyor. Bu defalık da bu kadar olsun arkadaşım. Seni sevgiyle uğurlayayım ve başka bir açılımda görüşmek üzere. İyi bak tatlı canına. Bay bay. Evet, mavi kartı seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz aklındaki kalbindeki kişinin Seninle ilgili ne yapmak istediğine, ne yapmak istiyormuş seninle ilgili dediğimiz zaman, şimdi burada bir iki, iki enerjisiyle başladık. Bir sonraki adımı atmak konusunda e, bir kararsızlığı olabilir bu insanın. Seçim yapmak istiyor olabilir. Elinde koca bir dünyayı tutuyor. Bir taraftan da siz olabilirsiniz. Bir taraftan başka fırsatlar, bir taraftan siz olabilirsiniz. Hatta burada hmm, burada bir lale, burada da bir gül var. İlk defa bu dikkatimi çekti. Burada beyaz bir lale, bu tarafta da gül var. Yani hani ee, bu insan gözü pek ve hırslı seçimler yapmak istiyor. Ve hayallerini paylaşanlarla işbirliği yapmak istiyor. E, ve bunun, bu insanın projeleri, planları, projeleri var. Ve bunun projelerini daha genişletmek istediği e, bir durum var. Sizinle ilgili, siz de bu projelere dahil etmek istiyor olabilir. Ee, <clears throat> ama burada benim hissettiğim şey, bu projelerim benim önceliğim. Bu projeleri de ilerlemek istiyorum ve planlarımı, hayallerimi paylaşanlarla işbirliği yapmak istiyorum diyor. Hani buna dahil olur musun? Sanki burada bir soru var. Bu hayallere dahil olur musun? Ve Engin Evren kartıyla yani e, sonsuz, evrenin sonsuz kaynağı var. Evrenin sonsuz yardımı var. E, evren, evrende sonsuz fırsat var. Ee, ve bu insan ruhen desteklendiğini de hissediyor olabilir ve hemen yanında Aziz kartı da geldi. Bu insanın belli değerleri, kültür yapısı, belli bir sosyal çevresi, bir belli anneannesi işte e, olabilir. Aziz kartı beş numara. beş numara aynı zamanda bu insan özgürlüğü seven bir insan da olabilir. Yani hem değerlerine bağlı ama o değerlerin içinde özgürce kendi iradesiyle kendi yolunda ilerlemek isteyen bir insan olabilir. Dolayısıyla bu insan soru soran, danışan insan olmaktan ziyade soru sorulan, danışılan insan pozisyonunda bir insan olabilir. Burada da sizden beklediği belki de yani onun kurallarına, onun yapısına, onun değerlerine dahil olmanız ve bir sorunuz varsa ona sormanız. Yani o, yani cevabı verecek olan o, bilen o pozisyonunda gibi duruyor yani. Bu hoşunuza gider ya da gitmez ama bu insanın duruşu böyle bir duruş. Ve devam ettiğimiz zaman bir boşluk kartı var. Kışa kucak açın büyük kozmik rahim. Yani bu insanın, ay lütfen ya, hiç sevmediğim şey. Heh.
Gider misin? Nereden geldin sen acaba buraya? Hı? Nereden geldin? Şimdi kışa, kışa kucak açın büyük kozmik rahim diyor. Yani burada bir durağan enerji, bir teslimiyet, bir hayatın akışında olmak, ne olduğunu bilememek, boşlukta olmak temaları da var. Yani biraz sizinle ilgili kışta gibi hissediyor olabilir bu insan. Yani o sıcaklığı, şefkati sizde göremiyor olabilir şu aşamada. Ama burada para, para üçlüsüyle yani yapılan şeyi büyütmek, sizinle olan durumunu daha büyütmek, geliştirmekle ilgili bir düşüncesi var. Yani burada planı var, sizi de ona dahil etmek istiyor ve sizinle olan durumu da bu sürecin içinde geliştirmek, büyütmek istiyor. Yani sizinle ilgili de bir plan var yani kafasında anladığım kadarıyla. Ve <clears throat> sizin duygusal yanınızı seviyor olabilir. Sizin duygularınız konusunda boşluktaysa burada rahim enerjisi <clears throat> bu konuda bir boşluk, bu konuda bir yoksunluk, bu konuda bir kış havası, kış teması, soğukta kalmışlık gibi durumlar hissediyorsa bu sıcak enerjilerinizi, samimi enerjilerinizi, duygularınızı tekrar istiyor ve yine de diyor ki sana yani <clears throat> varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli bir yaşamın olsun. Yani her neyi ne durumdaysan mutlu kal. Yani burada şöyle bir şey var. Yani e, burada net bir durum yok benim. Yani hani birleştiriyorum, birleştiriyorum temaları. Net bir durum yok. Bu insanın bir hedefi var. O hedefinde seçenekleri var. İlerlediği bir yol var. Bu hedefin içinde siz de dahil olup bu projelere dahil olup bu yolculukta ilerlerseniz ne ala, ilerlemezseniz bu kendisini kışta kalmış gibi hissedecek yani hani e, ve şu an sizin ne yapacağınızı da bilemiyor gibi. Aslında sizinle ilgili büyütmek istediği sağlam bir yapı var ama e, sanki sizde bir mesafe var. Yani hani varlıkları olan sen mutlu kal diyor. Keyifli bir yaşamın olsun. Hani seni mutsuz görmek istemiyorum. Neyi seçmek istiyorsan o yolda ilerle sanki burada benim anladığım. Sen de neyi seçmek istiyorsan hayatta o yolda ilerle. Benimle yürümek istersen sana var. Benim o yolculuğumda yerim var ve bu büyütülebilir, geliştirilebilir. Ee, ve bunu olursa da e, aziz enerjisi, geleneksel bir yapı istiyorum. Hani e, geleneksel kabul edilir, toplumda tanınır, bilinir bir şey istiyorum. Eğer sen bu, bu yolculuğu benimle yapmayacaksan e, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli bir yaşamın olsun diyor. Böyle de bir duruşu var bu insanın geldiği noktada. Peki Ee, size karşı bir hamlesi olacak mı? Yani hani size karşı bir eylem yapacak mı muradını gerçekleştirmek için dediğimiz zaman evet enerjisi çıkmıştı. Peki bakalım e, olası hamleleri ne olabilir bu insanın? Bakın işte yani engin evren, boşluk, ruhunu dinlemek, kadere teslim olmak, kaderin hareketlerine e, e, hareketleriyle, kaderin yön verişiyle ilerlemek. Burada Gabriel yaveriyle e, cesur, iyimser, neşeli, arzularının peşinden gidecek bir insan var. Her tür meydan okumaya da hazır ve heyecan ve macerayı seven bir insan enerjisi var. Sizinle ilgili arzuladıkları da bunlar. Ve küçük ailenin ötesine geçmek çok enteresan oldu. İşte burada belki sizinle anlaşamadığı şeylerden birisi bu. Sizin beklentileriniz hayatta daha farklı olabilir ve bu aziz geleneksel bir yapıyla ilerleyen bir insan e, olabilir dedik. Ve burada da diyor ki bu yapının dışına çıkmak istiyorum. Yani sen söz konusu olduğun zaman bu geleneksel aile, küçük ailenin dışına çıkmak istiyorum. O sınırlardan özgürleşmek istiyorum. Yani hani seninle yaşayabileceğim hayatta oyunbaz, cesur, iyimser bir şekilde e, kaderim, kaderimizi yaşamak istiyorum. Yani dört bir beş gene bir özgürlük teması, üç iki beş, beş beş beş. Yani burada konuşmak, iletişim, boğaz çakrası kimi zaman çok rahat, kimi zaman belli konularda ya da zorlayıcı olabilir sizin için. Ve bunu aşmak istiyor olabilir. Aynı zamanda özgürlük enerjisidir. Yani özgürce sen neysen o ol, özgürce ben neysem o olayım. Hani birbirimizi olduğumuz gibi oluş, oluşumuzla kabul edelim. Ve burada bilgili, güvenilir, sabırlı bir şekilde, başarılı bir şekilde seninle ilerlemek istiyorum. Yani finansal konularda da iyi haberler vermek istiyorum sana ve daha zorlu bir şeyi hayatta gerçekleştirmek istiyorum. Kendimle ilgili yeni çalışma alanları da düşünüyorum. Projeleri var demiştik ya bu insanın. Yani hedefleri var bu insanın zaten. Onlardan bahsediyor. Ve farkındalığımı yükseltmek istiyorum seninle ilgili, bizimle ilgili, hayatla ilgili. Ee, ve de değnek kralı. Yani burada Gabriel yaveri, ateşgene, burada da ateş. Yani tutku var bu insanda. Sizi seviyor, sizi arzuluyor. Ee, <clears throat> eylemsel olur bu insan yani etrafınızda görürsünüz ya da bir şekilde iletişim kurar bu insan. Ama bunu diyor kaderin fırsat verdiği kadar. dört bir beş yani özgür, özgür oluşumu kısıtlamadan, senin oluşunu kısıtlamadan özgürlük teması var. Kaderin götürdüğü şekilde.
<clears throat> yapmak istiyorum diyor. Yani böyle biraz e, muallak ama tabii ki size dönük, sizi arzulayan, sizi isteyen ama sizinle ilgili farkında olması gereken şeyler olduğunu ya da sizin anlayışınız, kavrayışınız konusunda daha farkındalığa gelmesi gerektiğini söylüyor. O yüzden de tebaasında kendi ailesinde, kendi çevresinde sözü geçen, e, onun dediği olan bir insan da size geldiği zaman bu mihenk taşları yerinden oynuyor olabilir. O yüzden de sizinle birlikteyken o geleneklerin dışına çıkmak, küçük ailenin ötesine geçmek, işte arzular, tutkular, bunların peşinden geçmek ve meydan okumak, hayata, sınırlara meydan okumak temaları canlanıyor olabilir sizinle birlikteyken. Peki siz ne yapmalısınız? Yani net bir şey söyleyemiyorum arkadaşım. Bu insanın hayatında varsınız, sizin yeriniz var. Ama böyle eylemsel olarak da, oluş olarak da daha çok sizinle ilgili farkındalığını arttırmak isteyen, sizin size dair arzuları olan, geleneksel yapının dışına çıkmak zorunda olduğunu hisseden, siz söz konusu olduğu zaman, çünkü ona birçok farkındalık yaşattığınız bir süreç var anlaşılan. Ama güvenilir, sabırlı bir şekilde yolunuzda olmak, sizinle olmak var yani. Ama kader kader noktayı koyacak, hani kaderin sözü geçecek teması var. Burada ego var. Sizin, siz ne yapmalısınız dediğimiz zaman egonu yanlış kullanıyorsun diyor. Egonu değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetlerle dengeni sağla. Burada sizde bir dengesizlik olabilir bu süreçte. Bu size gelen bir mesaj. Bu durumda egonu yanlış kullanıyorsun diyor. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetler senin dengeni sağlayacaktır bu konuda diyor. Tek başınasın ve savaşmak zorundasın ancak neyle savaşıp neyle savaşmayacağını ve ne şekilde savaşacağını bilmediğinde tek başına değil de yalnız hissedersin. Yalnız filan değilsin, şunu bil ki sen koskoca bir dünyasın diyor. Yani burada yani hissiyatım o ki siz bu şeye, yapıya uymuyorsunuz yani. Hani biraz farklılık var aranızda yani bir, bir ikinizin kültürü, anneannesi, geleneği, mesafeler, yaş, artık her neyse ee, ve e, bu farklılık sizi sarsıyor ve siz bu tüm bu süreçte onun kendi etrafı içinde o kadar sözü geçen, projeleri olan, bu konuda eylem yapma gücü olan bir insanken Ee, ikiniz söz konusu olduğunda hani kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Onun çok meşguliyeti, çok seveni, çok etrafı kalabalık olabilir. Meşguliyeti çok olabilir. Yani sizin hayattaki hedefleriniz, projeleriniz farklı olabilir. Seyahat etmek. Yolculuk yap diyor. Yani hani yo, bu seyahat aynı zamanda mesafeleri bitirmek, aynı zamanda eğlenmek, aynı zamanda zihnen seyahat, burada meditatif olmak, hani anlayışı, kavrayışı açan bir şey yolculuk. Dertlere dikkati dağıtan, odağı değiştiren bir şey seyahat. Yani hani artık daha farklı, kafa rahat, rahatlar ve daha farklı bir şekilde, daha ferah bir şekilde duruma bakabilirsin. Ee, yolculuk yapmak sana iyi gelecek diyor. Tüm bu süreçte tek başına savaşmak zorunda değilsin, yalnız değilsin. Koca bir dünyasın, kendini yalnız hissediyorsan da senin, sen koca bir dünyasın başlı başına. Yalnız hissetme. Ve neyle savaşıp neyle savaşmayacağını bil. Önemli bu. Peki sistem mesajlarına bakalım. Diyor ki taahhüdünüz sınanıyor. Yani bu insanla birbirinize verilmiş sözleriniz varsa ya da yani evren, evrene ya o benim olsun benimle olsun, yani verdiğiniz bir sözler varsa işte bu taahhütler sınanıyor. Her ikinizin de birbirinize karşı verdiği sözler sınanıyor. Başrahibe kartıyla manevi öğretilerine başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin. Yani burada işte bu kişinin farkındalığı da sizinle açılıyor diyor. Ve burada kaderle ilgili tema var. Yani burada sizin bir farkınız var bu insandan. Yani biriniz daha üstünsünüz demiyorum. Yani duruş, anlayış, kavrayış olarak bence bir farkınız var. O yüzden de e, burada hem birbirinize verdiğiniz taahhütlerin sınandığını bilin, hem de e, manevi öğretilerinle sen başkalarına yardımcı olabilirsin. Yani senin bilgin bu yolda rehberlik edebilir. Öyle geliyor. Mavi kartı da okuyayım arkadaşım. Diyor ki kendimizi tüm bir dolulukla adamalıyız ama aynı zamanda yanılıyor olabileceğimizin de farkında olmalıyız. Adanarak hayat güzel yaşanıyor. Adanarak bir şeyler elde ediliyor. Bir konuya kendini adayarak ilerleyebiliyorsun ve meyvelerini doya doya toplayabiliyorsun. Ama sonuçta adadığın konuda da yanılabilirsin. Bu da hayatın kendi mizah anlayışı. Ama bunu bu şekilde yaşamak keyifli olan yaşam, onu söylüyor. Evet arkadaşım, senin için yapabileceğim rehberlik de bu defalık bu kadar olsun. Sağlık, esenlik içinde kal. Başka bir açılımda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.